Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Konya'nın Güzide ilçesi Beyşehir'den Eşrefoğlu Camisi'nin önünden ilk yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Ben Ali Sevindik.
Ben de Yusuf Çetin. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bu şekilde Eşrefoğlu Camisi gibi tarihi yerleri sizlere doğru bilgiler ışığında tanıtabilmek için buradayız. Bu kanalımızı kurma sebeplerimizden bir tanesi de bu. Kısaca buraya gelmişken sizlere de ufak bir bilgi verelim. Sultan Sancar döneminde Selçuklu Bey'in Hakan'ı 1134 yılında Eşrefoğlu Camisi'ni yaptırıyor. Eşrefoğlu Süleyman Bey zamanında 1297 yılında yeniden bugünkü haliyle inşa edildi. Eşrefoğlu Camisi sırlarıyla değil ve izleri bulunmaktadır. Eşrefoğlu Camisi ahşap yapı camileri arasında Anadolu'daki en büyük camidir. 47 direk sütun olmak üzere toplam 602 adet ahşap sütun bulunuyor. Bu ahşap sütunlar 6 ay boyunca suda bekletiliyor. Sonra fırınlanarak dikiliyor. Ve 7 asır yıl boyunca bu denli ayakta kalma sebeplerinden bir tanesi de karlık dediğimiz bölümün bulunması. Karlık dediğimiz bölüm 1941 yılında kapatılarak ısı, nem ve dengesi sağlanması için bir cihazla yapılıyor. Daha öncesi 1941 yılından önce karlık dediğimiz bölümde kar suları birikiyor, karlar birikiyor. Karlar direkt hemen çabuk erimemesi için üzeri toprakla örtülüyor. O toprakla örtüldüğünden dolayı kar çabuk erimiyor, ısı ve nem dengesi korunuyor ve yıllarca 7 asır boyunca ayakta kalma sebeplerinden bir tanesi de budur. Teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. Yeniden yeni videolarda buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip edin. Bizler soru, görüş ve önerilerinizi açığız. Takipte kalın. Ne diyoruz abi?
Gezginler
her yerde diyoruz.